odamız var. Aa, aynı ama taksi. Beyefendi iyi misiniz ya? İyiyim ya bir an aklıma bir şey geldi de böyle panik oldum durdum iyi çarpmadın ha. Bu arada sizi bulmuşken. <laughs> ya siktir git grip amına koyayım seni. Senin ben amına koyayım ya. Buradan cadde basar nasıl gelir? <laughs> Anlamadım. <laughs> cadde basın diyorum nasıl gelir? Kardeşim Caddebostan neresi ya? Caddebostan'a gitmem lazım ya. Caddebostan neresi bilmiyorum. Siz nereden ya, taksiciler geldiniz? Taksiciler bilir dediler ama. Yok ben Caddebostan bilmiyorum yani. Bu şehirde olduğuna emin misiniz? Bilmiyorum ki ya. Taksicilere sor onlar kesin bilir dediler. Hiç bilmiyorum istiyorsan işte sorayım. İsim ne senin? Benim mi? Evet. Furkan. <laughs> Memnun oldum Furkan <gülüyor> kardeşim. Amına <laughs> koyayım grebi ya. Diye. Efendim Tufancığım. <laughs> ya o iş hallederiz ya. Sıkıntı yapma bak akşam. Ben eve geçtiğimde hallederiz o işi. <laughs> evet, evet. Bu grebi ne yapıyor biliyor musun şu an? Siktir git abi, abi oyundan bizim... çık artık diyor. Bizim Berke ile konuş onu. Berke hallederiz. <laughs> Beyefendi de tuttum çok kusura bakmayın ya bir yere gidiyordunuz galiba. Estağfurullah ben, sıkıntı ben yok ben ya durağa gidiyorum ama cadde bostan neresi bilmiyorum kardeşim internete yaz çıkar belki. Ben onu yazayım ya. Benim GPS sıkıntılı biliyor musunuz? Öyle Hayır, mi? eski Citroen. <laughs> Allah daha iyilerini versin. İnşallah inşallah. İyi Allah'a emanet o zaman. Güle güle. İyi bakın kendinize. Eyvallah sen de. <laughs> Yapacak. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Gece gece hiç güleceğim yoktu. <laughs> <laughs> drive-by yap ne lan ne koyayım <laughs> niye drive-by yapıyorum? Yavşak beni yapmış bir de C4'üm var diyor. Strenim var diyor. Kilolu yapmamış ya bir, yapmış ya bir de. Oğlum aşk olsun bak. Hep böyle yapıyorsunuz. Yolları karıştırdım, çete okuyacağım diye. Böyle bir rol yok ya. Sorunla Dukan tanıştı. Efsane an. doları sesli yapamayız çok kötü olur. Vallahi benzinim bitiyor sizin yüzünüzden. Dön dolaş. Yok mu yol üstünde benzinci? Ya hakkı. <laughs> Geçen gün bir de onu kurcalıyordu. O deniyordu orada yayında. Hatırlamıyor musunuz? Elren saçı var diye. Daha ne devam lan? Yeter daha sunucunun bagları fix Üç gündür baglı baglı oynuyoruz. Ben bir avukata gideyim de şu arabayı nereye saklayacağız biz? Sakalı da tutturmuş. Oğlum bu taksiyi burada okuturlar ya. Neyse ben onu gece test yaparken şey yaparım. Camını mamını kapatayım der şeyini.